Nereye iniyorsun? Daha nereye ineceksin?
Doğru lan, ben bir an kaçırdım.
Kanka o dönüş atacak öyle.
Bir dakika, ben bir an kaçırdım.
Ortada
Aa,
Nereye kadar iniyorsun?
birleşecek.
bir dakika dur. Elleme elleme. Daha inme oraya.
Kumarhane girişi mi yapıyorsun?
Daha inme oraya.
Serkan'ın kumarhanesi.
Aa siktir, çok mantıklı değil kanka. Sen orada o kadar kazamazsın, ben sana güvenmiyorum. Oğlum nereye kazıyorsun anlamıyorum ki. Buraya mı kazıyorsun direkt?
Ama göre bir şey yapmaya çalışıyorum da düzenli yapmaya çalışıyorum. Aa oğlum.
Tamam ben bot yerine geçiyorum ha. Nereye kazıyorsun?
Oğlum küçük geldi.
Geldi kanka.
Düz mü?
Nasıl küçük geldi?
Velet geldi işte.
Ha öyle küçük.
Devasa.
Ben oturtmadım. Kapıda başlıyorum.
Fener lazım şu an aslında, biliyor musun?
Bak hatta dur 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 dur. Buradan geldi tamam mı? Buradan bir hol açılsın. Çok genişletmeyin. Buradan böyle genişlesin. Sağ bir sol.
Şu an biraz daha götür o zaman, şuraya denk gelmesin.
Sağ bir sol odacıklar olsun. Orada da
Kanka ladin kiriş kullan, alta meşe kiriş, en altta da şey yap.
hala Ladin diyor ya. Ladin yok oğlum oyunda.
Buluruz buluruz. Elektrik lazım. Sen bir gimat mimat bir şeyler ayarla. Ya lütfen bir tane fidan istiyorum. Çok bir şey değil ya.
İsmi ne diye geçiyor onun? Taiga mı?
Forest Forest neydi lan? Öyle bir şeyde de çıkıyor orası. Forest Taiga.
Dark Forest mı?
Forest Taiga. Taiga diye geçiyor zaten.
Tık.
Doğru doğru.
Kaç blok burası? Hmm.
Silk taş yok ya bizde. Keşke olsa. Hiç taş tekrardan yapmaya uğraşmazdım.
Ha, kanka.
Mert sen taş.
Yakınlarda şey varmış.
Ne?
Andazit falan da attım ama.
Andeziti boş ver ha. Tamam. Bu kadar bana yeterli.
Kar biyomu varmış yakınlarda. Bu Seed'de.
Evet ben gittim karbiyumuna.
Oğlum gittiğinde niye almadın?
Karbiyumunda mı var o?
Evet.
Kardan adalım. Kardan adam yapalım ya. Şey, biraz kar toplayıp gelsenize.
İş birazdan gideriz. Şu şeyleri yakmam lazım. Odun lazım.
Kanka e, kömür kullanma. Bir dakika hızlıca Nether'a şey al gel.
Lav mı? Bambuyu kırıyorum. Hmm, tamam bekle.
Lav daha mantıklı.
Evet de. Damla taşı lazım ya. Lav da farm yapıyorum.
Farm yapıyorum.
Damla damla damlarsın. Değerini kaybedince anlarsın.
E nasıl bir şey yapsam ben şu an inekler öldü.
Bekir üzerinde kova var mı?
Kanka. Ee, şu konumda Ladin var.
Falan. Oğlum neresi biliyorsun değil mi?
Yapacak bir şey yok.
Aa nerede o?
Evet. Ben giderim bu arada. Hüseyin'le beraber. Hüseyin eve dönersen beraber çıkalım yola.
Diyorsun.
Diyorum evet.
Sen nereye gittin?
Gezmecilerde ya. Keşfe çıktı adam.
Lan.
Sinir olup da gitmedin değil mi?
Ha şey bakır topluyorum. Bakır topluyorum. Bakır.
Ev mi yapacaksın?
Ha.
Aha Bekir'i topluyor. Ha.
Bakır içinde kanka. Ben, ben anladım onun nedenini.
Ne?
Ha? A- Güzel şeyler.
Yok lan valla bu sefer, bu sefer farklı bir sebebim yok lan. Ben bakır topluyorum.
Hı?
O yüzden bakır topluyorum dedim.
Tam da tam da ne için topladığını anladım.
Ben madendeyim oğlum, maden yapıyorum maden.
Boş ver ya.
Sen ne anlarsın buradan?
Delik yapacak.
Hayır lan vallahi yapmıyorum.
Yo ben bir piston bir tane bakır copper. Bitti bu kadar. Ben onun için kullanırsam.
Yok be oğlum. Ben öyle bir insan mıyım?
Ne olacak lan onunla?
Güzel şeyler.
Mert bana elmas.
Allah Allah. Yaratayım mı?
Ee, Hüseyin.
Müsaaden varsa yarat.
Ha.
Kanka bütün yaratıkları kessene.
Ne?
Bütün hayvanları kes hayvanları.
Bütün hayvanları keseyim.
Evet gördüğün hepsini. Etleri lazım. Özellikle domuzları, koyunları, inekleri kes.
Niye lan? Ne alaka oğlum?
Oğlum yemek
Ha. Tamam da oğlum ben şu anda o mağaradan nasıl çıkacağımı bilmiyorum ya.
Ekmek mi lazım?
bulursun ya yolunu.
Oğlum ben pasta yaptım. Bir... Gel pastaları ye.
<laughs> Bir tane de aşağı şey koysana en çubuğu.
Bir de mağara gittikçe daha çok gidiyor.
Ya buradan aşağı düşersek var ya. Üf.
Lan birbirlerini öldürdüler ya la. Creeper bir Creeper bunu yapar mı ha?
Bu seviye basmak için kaç?
O on iki tane kitaplık lazım.
Oğlum ben şu an kaçtayım? Elmas niye bulamıyorum abi? Bayağı aşağıya indim amına koyayım.
on iki kitaplık lazım. Kaça kaç yani?
Ha, üç tane arkaya iki tane yana oluyor. Üçerli yana iki tane arkaya oluyor.
Salih ne yapıyorsun şu anda, gidiyor muyuz?
Yana mı?
Bekliyorum seni.
Harbi mi? Beni mi bekliyor?
Yani o sırada evi de yapıyorum.
Neyse ben şunun temelini atayım.
Ben buradan çıkmaya çalışayım.
Bir tane şey lazım ya. Kürek lazım.
Kanka şey diyeceğim. üç üç ortaya, ortanın yanına hemen bir bir koysam ne olur?
Hı. Öyle olmuyor mu? yirmi yedi mi oluyor o zaman?
Yani bak buraya gel anlarsın.
Durup geleceğim bir saniye.
Bak hatta or-, ortada boşluk olan yerde kitaplık kalacak. Aynen şuraya.
Kısa yolu buldum.
Ona göre kitaplık basmayı düşünüyorum.
Evet, kısa yolu buldum kanka. Oğlum o değil de bayağı şey bulmuştum lan.
Evet. E, toplarız.
Geri mi gitsem oraya? Hayır. Ya gitsem yine bulamam lootumu biliyor musun? Mağarayı bulsam.
Neredesin lan?
Eve bak.
Evdeyim zaten. Hadi gel.
Hadi gidelim Salih. Gidelim de. Gel.
Ya.
Oğlum içeri. Buraya değil, gel buraya gel.
Buraya gel, buraya gel. Ben sana anlatacağım, gel gel.
Buraya değil, gel. Hayır ben o farklı bir şey göstereceğim.
Ya hayır ya.
Gel. Bak. Şuraya, şuraya, şuraya kitaplık çekil, çek.
Ananı satayım.
Aynen bak buraya, buraya gel gelecek.
Ne oldu?
Şuraya kitaplık, şuraya kitaplık, burası boş kaldı. Olur mu?
Oluyor. Bak iki, i, algılıyor mu? Aynen algılıyor.
üç, üç, bir, bir.
Yok. Burası böyle kapanıyor. Burası böyle kapanıyor.
Evet, evet. Burası kapanacak mı? Ha, burası kapanmayacak.
Tamam.
Ha, öyle mi kapan?
Şu, şu boşlukları kitaplık doldur işte.
Şöyle yapayım. Ama bir dakika, ben bir bir diye düşündüm.
Aynen.
Bak şöyle üç üç bir bir diye düşündüm. Burası böyle açık kalacak.
Piston koyarsın kanka. Yapışkanlı piston koyarsın da. üç oluyor. iki oluyor. iki oluyor.
Ben buraya iki koymak istemiyorum.
Hüseyin?
Ben buraya iki koymak istemiyorum. Bak buraya. Ben buraya bir bir koymak istiyorum.
Kan destekledim. Ha, tamam işte.
Kardeşim nasılsın?
Tam şuraya da koyarsın o zaman.
Bak buraya çekil çekil çekil.
İyiyim de ne oldu?
Bak şura şöyle bak.
Oğlum bir şey olmadı ki. Yani bir şey olmuş
Şöyle koymak
Daha demin bir
gibi duruyor.
istiyorum.
şey oldu yani sana.
Buraya da şey gelecek.
Tamam işte şöyle koyarsın. Şöyle şöyle.
Bir görmediysen sorun yoktur
Tamam tamam.
Oluyor değil mi?
kanka.
Oluyor oluyor. Oluyor oluyor.
Gördün mü sen?
Hı hı.
Ne görmem lazım?
E, görmediysen sorun yok. <laughs> Boş ver, bir şey olmadı
Tamam oluyor.
Fazla kırdım.
oğlum.
Sonra o zaman bas.
Kanka benim evlilik bir şey yoksa sıkıntı yok.
Peki bu yeni gelen kitaplıkta oluyor mu?
Yok oğlum kimse şeyle ilgisi yok, sorun
Ne?
Yeni gelen
Ha
yok ya.
kitaplık.
onlardan olmuyor ya.
Oğlum benim evimde bir şey yok.
Değil.
Ben evimdeyim zaten.
Onlar desteklemiyor.
Tamam tamam yok, kimsenin de bir şey yok zaten ya, rahat ol rahat.
Ha.
Şu.
Harbi ondan kütüphane yapılabiliyor. Kızıl, Kızıltaş falan destekliyor. Ondan gizli oda yapacağım da işte nasıl yapacağımı düşünüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Hayır öldüm. Tamam tamam sıkıntı yok sıkıntı yok.
bir, iki, üç, dört.
<laughs> Güzel düştü.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Bir şey olmadı. Hayır neredesin? Evinde misin?
Evet evimdeyim.
Ha geliyorum kanka.
O fazladan kağıt var mı?
Yalnız yemek sorunumuz var.
Oğlum pasta var diyorum.
Tam
Pastaları alın götür.
Oğlum yola çıkacağız yola.
Mı çıkacak? Ben size yolluk yap.
Yolluk.
oğlum yolda bir sürü yemek buluruz lan.
Bize bir yolluk yap. Salih abi. Dur kanka dur.
Aa ben bunu unuttum. Tuğla oluyordu.
Oo.
Oğlum derimiz kalmadı mı bizim?
Salih'in uta bak.
Tabii oğlum. Biz de boş değiliz yani.
Tüh ya.
Derimiz. Oğlum o kadar deri vardı. Siz derileri ne yaptınız? Bir tane kitap basabildim. Derileri yediniz mi?
Deri yeniyor mu ki? Ben yerim.
Yapmıyorum bu arada. Deri yok oğlum o. Ya deri vardı. Hayvanları şey yapmasam, düzenlemesem servet olacak. Gelenin.
Para manyağı yapacak.
Merhabalar. Geri almaya geldim de.
Şu oyunda
Var mıdır beyefendi?
Al al.
Az varmış. Başka güzel bir şey varsa onu da gözüm.
Ne cepliyorsun lan? Ha.
Kitaplık için ne istiyorduk? Yapa yapa beş tane kitaplık.
Evi söküp götürüyor.
beş tane.
Ben, ben yanlış görmüş olabilirim ama Hüseyin sanki senden bir şey çalıyormuş gibiydi. Bilmiyorum.
Allah seni ne etmesin.
Ya kimden ne çaldın lan?
Hayvanlar spam.
Hasan ağzın şey kokuyor.
Allah Allah. Mert sende var ya yani ben bir şey mi yapıyorum sanki?
Ha?
Allah Allah.
Kırık taş istiyorsan
T N T düşüyormuş gibi gördüm
Bilmiyorum, bir
söyleyeyim.
ama
sarımsak kokuyor.
Hep T N T'lerim nerede bu arada?
Hava at.
el koydu.
Hava attım.
Yani
Bu, bu güç kimsede bulunmamalı.
Salih
Bir sen bir ben bir Allah.
Ben...
sandıklı şey sandıklı şeyde ee, kayıkta ikimiz aynı anda binebiliyor muyuz?
Yok.
Ben buradaki şeyi kırıyorum.
Onu söyleyemiyoruz maalesef.
Şey mi?
Bana ok attı.
Ya ölçüleri yanlış oldu.
Şeyde kitaplık yok dedim.
Var var. Daha o kütüphaneci yapmam lazım birini.
Hayır lan öyle değil.
Hüseyin hadi gidiyor muyuz?
Köyde köylerden birinde kütüphanecilik var.
Biliyor muyuz?
Aha. Bu arada
Şu an taş basabiliyorum.
Hadi gidelim.
yemek aldın mı yanına?
Bir tane patates aldım.
Oo yeterli.
Şey
Adam olana çok bile.
Ne yemeniz?
şey ee, yürüyerek mi gideceğiz?
Yok oğlum uçacağız.
<laughs> Şaka değildi bu arada. Vurma lan. Al bunları.
Hayır oğlum yumurta kırdım.
Mu-
Yumurta kırdım.
Oraya deniz gidiyor mu lan?
Mutluluk hasta oldu şu an ya.
O arkanda bir dünya yemek var.
Kanka bu arada galiba deniz gidiyor oraya.
Yemek açlığını fulle öyle git.
Tamam oğlum kayıtla gideriz.
Evet deniz gidiyor oraya.
Tamam kayıtla gideriz. Ben hemen A M yapıyorum bir tane kayık.
Var var bende gel. Gel biniyoruz hadi gel.
Harbi mi?
Ha?
Oğlum ben bambudan şey yaptım oraya
Neredesin?
Koş.
kullan.
Eve gel.
Bambudan kayık bu arada lag.
Senin zırhın falan yok mu oğlum?
Sen kılıcım var olmaz mı abi?
Gariban ya.
Bak.
Dur lan ben sana yapayım işte.
Yok şeyim var, kalkanım var. Gel gel, kalkanım var.
Mert köylüler hiç
Kalkan
Yetmez oğlum o.
atmadı
çaldım. Kalkan çaldım oğlum, hadi gel gel.
Hı?
Köylüler hiç
Oğlum öleceğim zaten birazdan.
Abi ölmüyorsun. Bendesin.
Sen buraya bayağı çalışmışsın.
Boynum tutuldu. <laughs>
atlar diyorum.
Bayağı ince çalışmışsın oğlum burada. Hayır.
Kanka bizim buraya bir beş on tane yatak
Bir dakika bir dakika oğlum.
Yap, yaptım oğlum, yaparım ben.
koymamız lazım. Bir de bunlara böyle bir üç dört stack ekmek atmamız lazım.
Daha da güzelleştireceğim şu taygayı bak. Al şunları.
Atıyorum.
İşte de yatak lazım onlara. İstersen beş yüz tane at. Yatak lazım.
Hadi gidelim.
Dur ben base'in altına yapacağım onların yerini. Kullanacağım ben onları hayvan gibi.
Yemek atmayayım mı ben bunları?
Damla damla damlarsın değerini kaybedince anlarsın.
Yemek atayım mı?
Bilmiyorum, at istersen ya. Dur, dur. Gerek yok ya boşuna sen.
Stack atıyorum. Stack at.
Damla damlarsın değerini kaybedince anlarsın.
Bura denize açılıyor değil mi? Babayı denize açılıyormuş.
<laughs>
Bura nere lan?
Kanka
Haritada görünmüyor.
Ya lan.
harita mı? Harita mı var senin bir de? Vay Pezo.
Oğlum seed kontrol yaz. Tamam mı? Seed yapıştır.
Benden daha iyi biliyor.
Oğlum gitmiyormuş ki. Biz neredeyiz tam olarak?
Kanka kırk taş istiyorsan buralara attım.
Kan, bence bu kadar yeterli bana.
Köyleri bir kapat.
Şöyle tamamdır.
Damla damla damlarsın değerini de. Şimdi kalkanla vurabiliyor muyum?
Hakan'la vurabilirsin bence de.
Peki vururken hasar alıyor muyum?
Ya da tavuklar kaçıyor ya. Öldürün.
Biz acaba şurada mıyız? Yo. <clears throat>
Ha istersen ben bir yandan süreyim, bir yandan sen bak ya.
Sür de nereye kadar süreceğim oğlum?
Ay o sırada bakarsın da falan bilmiyorum, bak bakalım.
Kızıltaş direkt e, tuzak kapılarını etkiliyor mu?
Hı hı.
Hayır sen bize atmıştın ya oğlum koordinatı. O koordinata bak işte, ona gidelim.
Tamam. Ama yürümemiz lazım.
Neye?
Oha oğlum ya, bu da çok mu bitiyordu bu?
Yürümemiz mi lazım?
Evet.
Nereye nereye gidiyorsun? Nereye lan?
Artıya gideceğiz de. Artı da bu taraf. Oğlum adam gibi gösteriyor değil mi? C D falan.
Gidelim mi?
Dın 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 dın.
Salih neredesin lan? Peki sen misin?
Neredesin lan? Heh, gel gel.
Rahat.
Koy bakayım kayıyı.
Bana hayvan gibi meşe lazım daha ya. Bunun meşe arkası dolu ya.
Bunlar meşe.
Tavukların ama.
Ben bir bakayım lan yine.
Kaçtılar lan.
<laughs> Köpeğe bak. Bağışlamak, bağışlamak falan. Ya şu köylü işlerini halletsek yemekte de sıkıntı çekmeyeceğiz de işte.
Mı ayarlıyorsun?
Bez yapıyorum. Be Base'in altına bir şeyler yapacağım.
Oğlum.
Onları da halledeceğim.
Kanka bu harita olayı doğru mu bilmiyorum ama.
Base'in altına alacağım bunları.
Gidelim bari hadi.
Paramız yok.
Vatan toprağımız var. Yeter de artık.
Sende var mı top?
Yok. Yol çektik. Alın arkadaşı içeri.
El koydu. <laughs>
Arkadaş
O arkadaş hamele. Amele humele.
Oha ay. Oğlum iki taneler. Can kalmadı.
da varım çalış
Fakir bu adam. Boş ver.
Oğlum bunlar çok tehlikeli ya. Suda kal kanka.
yapmış.
Nereden anladın? Ha. Ya yok ya kanka, nereden çıkardın? Şu bal tarzı bir şey yapılıyordu. Neydi o ya?
Ben mi gideceğiz sadece?
Bal kutusu.
Kayıyı koydu şu etraftan dolaşacak.
Bal kutusu lazım bana ya.
Ne bu? Peksi
Ha, ha petek.
tek bulayım. Petek nasıl? Ben hiç peteği öğrenemedim nasıl. Petek nasıl?
Hayır, o arılar
Kanka şu an kayıt falan alıyor mu?
Yok tabii.
çiftleşiyor kanka.
Hala alıyorsun yani.
Kaydı yarıya böldüm. Dedim ben.
Arılar çiftleşiyor işte. Çiftleştiğinde yeni yapay ev gibi düşün. Anladın?
Artanları oraya giriyor.
Yeni kovan yapmasınlar diye. Kraliçe mraliçe olayları.
Falan o kadar var mı?
Var ya. Yok ya. Dediğim şeyi anladım, boşver. Evinin ağzına sıçtım ya. Üf.
En fazla kaç blok?
Ne?
Fazla kaç
Ne en fazla?
bloktan bırakıldığı zaman kaç blok?
Su mu?
Oğlum şeyler ne güzel duruyor ya etraf.
Yok buz.
sekiz blok gidiyor.